Aziz kardeşlerim, elimde içinde bir kilo bal bulunan bir kavanoz var. Bu kavanoz ve balı üzerinden bir değerlendirme, hayatımıza bir örneklendirme yapmak istiyorum. Ben elimde kavanoz balıyla sizin önünüze çıktım ve sizinle istişare yapıyorum. Bu ne balıdır? Orijinal midir? Şeker, glikoz katığı var mıdır? Bu bal tutar mı? Hasta eder mi? Bu sorularla sizin bir saatinizi alsam, iki şey ortaya çıkar. Bal benim elimde, söz de bende olduğu sürece, siz istediğiniz kadar cevap verin, bal yemiş olmazsınız. Bal konuşmuş olursunuz. Bal konuşmak tatlandırmaz, doyurmaz, şifa da olmaz. Bu kavanoz benim elimde kapağı kapalı durduğu sürece, siz sadece beni dinleyenler olarak bu balın adını anarsınız. Bir saat sonra, iki saat sonra bal konuşmuş insan olursunuz, ballanmış insan olmazsınız. Bir başkası bu kavanozun kapağını açıp, sadece parmağını bandırsa, parmağını ballandıracak kadar, şekerlenecek kadar buraya batırsa, sonra da diline sürse, laboratuvarda bir saat sonra tahlil yapıldığında, onun bal yediği anlaşılacak kadar bal yemiş olur. Evet, kaşıkla çorba içer gibi bal yemediği için bal yedi demeyiz. Ama hafif bir parmağını batırsa, o parmağını da diline koysa, ciddi bir laboratuvar tahlilinde onun bünyesine bal girdiği anlaşılır. Her sabah parmağını batırsa, altı ay sonra bu biter. Bir kilo balı da bünyesine almış olur o. Sadece parmağını bandırarak bu baldan yiyen insan, az yemiş olur ama balı yemiş olur.
Bizim oturup kapağı kapalı kavanozun içindeki balı, bu çam balı mıdır, kestane balı mıdır, çiçek balı mıdır, İçinde katık var mıdır? Her gün konuşsak, her gün bir saatlik oturum yapsak, bize verilecek isim bal enayisi olur herhalde. Kavanozunda durduğu sürece bal. Hatta biz biraz daha da ileri gitsek, kavanozun dışını yalasak mesela, akşama kadar yalasak, yine bal yemiş olmayız. Biraz daha büyük enayi olmuş oluruz. Büyük bal enayisi oluruz. Neden? Çünkü bal, etrafında konuşmak, seminer yapmak için değildir. Yenmek içindir. Evet, bunu tatlı kaşığıyla yesen harika olur. Ekmek bandırıp yesen güzel olur. Ama hiçbir şey yapamayan, buna şöyle bir parmağını bandırıp yemiş olsa, Allah'ın izniyle balı bitirir. Üç günde bitmez de üç ayda biter. Bal almış olur bünyesi. Kardeşlerim, bu balın muhabbetini uzatarak bal enayiliğini tescil ettirmeyeyim ben. Ama başka bir örnek daha vermek istiyorum. Bir başka balımız var bizim. O da Kur'an-ı Kerim'imiz. Bir dipnot olarak zikretmekte fayda var. Allahu Teala iki şeyi şifa olarak yarattığını söylüyor. Biri baldır. Balda şifa var. Kur'an söylüyor bunu. Bir de Kur'an-ı Kerim'in kendisi şifadır. Bu sebeple iki şeyden örnek verip yola çıkmış oluyorum. Bu baldan örnek verdim kavanozunun içinde ve dışarıdan biz bunu konuşuyoruz. Mesela size göre çam balı mıdır, kestane balı mıdır? Tartışabiliriz. Ama yemek yok. Bu arıcıların hile yaptığı mıdır, yapmadığı mıdır? Tartışabilirsiniz. Bal bende kalacak ama. Siz buyurun tartışın. Bu tam bir kilo mudur, dokuz yüz seksen gram mıdır? Onu da tartışabilirsiniz. Bal bende kalacak. Dokunur mu, dokunmaz mı? Bal bende kalacak. Siz buyurun tartışın. Tatmak da yok. Bu bal örneğini Allah'ın ikinci şifa kaynağı, ruhlarımızın şifa kaynağı, cennet teminatımız olan Kur'an içinde kullanalım.
Nasıl kardeşlerim, bu bal içinde dururken biz bunun edebiyatını yaptığımızda bal enayisi oluyoruz. Bal başkasının, kavanoz başkasının rafında duruyor. Biz çam balı mıdır, kestane balı mıdır? Dokunur mu, dokunmaz mı? Sabahleyin mi yenir? Yemekten sonra mı yenir? Kahvaltıda mı yenir? İçine tereyağı mı konur? Sen konuşup duruyorsun. Bal başkasının ama. Rafta duruyor. Kavanozunda duruyor. İşte Kur'an'ımız bizim bir edebiyat konusu haline geldikten sonra kavanozdaki bala dönüşmüştür kardeşlerim. Son yıllarda bir Kur'an edebiyatı türedi. Kur'an'a dönelim. Allah'ın kitabına dönelim. E dönelim, nereden döneceğiz? Nereden döneceğiz? Pratiği olmayan bir söz bu. Kur'an'a dönelim. Dönelim kardeşim. Hadi dön. Nereden? U dönüşü neresi bu yolun? Allah'ın kitabına göre yaşayalım. Nasıl yaşayacağız? Bu balda sizce şeker var mı? Arılara şeker yedirilmiş midir? Ya bu zamanda hilesiz bal olur mu? Al sana bir cevap. Bal bende hala. Hileli mi hilesiz mi onu siz tartışın. Kur'an Allah'ın kitabı, konuşanlar, televizyonda edebiyatını yapanlar sabah namazına kalkmayan adamlar. Ama bana Kur'an'ı tavsiye ediyor. Kur'an'a dönelim diyor. Ya sen niye Kur'an'a dönüp sabah camiye gidin diyen Allah'ı duymadın hiç? Hani Kur'an'a dönecektik? Bal edebiyatı gibi bir Kur'an edebiyatı çıkmaz yoldur. Kur'an'ı en çok konuşanlar, onunla en az ilgisi olanlar olduğu zaman, bunun adına münafıklık denir. Allah'ın kitabı şifa, bal gibi. Bal ne ki onun yanında? Bal dokunur, Kur'an dokunmaz. Kur'an ebedi şifamız. Ama Kur'an'ı konuşmak değil, Kur'an'ı yaşamak şifadır. Bu balın kavanozunun kapağı kapalı kaldığı gibi, mushafın kapağı da kapalı. Açılıp Bismillahirrahmanirrahim diye okunmuyor. Rabbim buyurmuş ki denmiyor. Allah yasak etmiş Kur'an'ında denmiyor. Rabbim böyle istedi, böyle olacak denmiyor ise, bu kapağı kapalı bir kavanoz gibi masamızda duruyor olabilir. Evet, bir tarafta mushaf duruyor, öbür tarafta da bal kavanozu duruyor. İkisinin de kapakları kapalı.
Ashab-ı kiram Kur'an'a göre iyi Müslüman oldular. Eskiden bal yenir kahvaltıda insanlar şifa bulurmuş der gibi bir söz bu.